Ne yaptı güveni? Atalarımız imanla, güçle, vatan sevgisiyle, inançla.
Ya bu sergiyi oluşturmamdaki karar şu, şöyle oldu. Biraz özlem aşkı, işte Çanakkale aşkı diyeyim. Hani çocukluğumdan beri gitmeyi, gidip yaşamayı istediğim bir yer, atalarımı sevdiğim bir yer. Hani çok görmeyi istediğim bir yer. Bundan dolayı işte bir şeyle, bir rüyayla diyeyim size, bir rüyayla bu sergiyi oluşturmayı hedefledim. İşte atıklardan elde ettim. Hani herhangi bir şey e, malzemeye ücret verilmeden, öyle söyleyeyim yani, tamamen sıfır atıktan, geri dönüşüme gitmesi gerekenlerden böyle bir eser e, oluşturdum. Televizyonlardan etkilenme, programlarda o belgeselleri izlerken, özellikle bilgisayardan o e, Çanakkale işte savaş muharebeleri onları izlerken bayağı bir duygusallandım. Yani özlem duydum. Çanakkale Anıtı, e, onun yanında işte tablolarımız var. Namazgah tablası olsun, işte şehitliklerimiz var, kalelerimiz var. E, Gelibolu Savaş Kara e, savaşlarının yaşandığı bir mevzimiz var. Onun dışında işte e, yemek bir hoşafla beslenen, yarım dilim ekmekle beslenen bir askeri soframız var. E, böyle bir sergimiz var, dışarıda resimlerimiz var, resim sergimiz e, olacak. İşte bu, bunlarla böyle bir eser ortaya koyduk. Gitmedim ama gitmiş kadar da oldum. Bunları yaparken zaten zevkle yaptığım için hani gitmiş kadar oldum. Ama nasip olur da gitmek de istiyorum.
Adem abiyle tanıştık. Ee, ne kadar çalışkan olduğunu, azmini, gayretini görünce, enerjisini görünce e, farklı çalışmalara yönelmek istedik. Ve Çanakkale e, Zaferi, Çanakkale Şehitliği konusu açılınca da onun içindeki aşkı hissedince bu e, yolda onu birazcık teşvik etmek istedik. Ve güzel sonuçlara dolaştığımızı düşünüyorum. E, bir insan bir işi aşkla yaparsa e, elbet sonuç güzellik getiriyor. Çanakkale aşkı da Adem abinin gönlündeki o coşkuyla birlikte bizim okulumuza böyle güzel bir minyatür e, sergi kazandırdı. Çocuklar, biliyorsunuz tarihte, Türk tarihinde Çanakkale Savaşı çok derin ve özel bir yer kaplıyor bizim için. Çünkü atalarımız Çanakkale'de iki yüz elli bin şehit vermişler. Sırf bu toprakları bugün bize özgür bir şekilde bırakabilmek için. Adem abinin bu aşkı zaten biz okul öğretmenleri olarak bir gezi düzenleyelim istiyorduk. Fakat bu sergiyi ben başka bir e, okul müdürü arkadaşımla paylaşınca e, o da dedi ki bana, Elif e, hocam eşiyle birlikte biz Adem abiyi gönderelim. Ona iki tane uçak bileti ayarlayalım. E, sevgili Sayın Eyüp Aba, e, teşekkür ederiz ona da buradan. E, bu şekilde, şekilde vesilelerle Adem abi inşallah Çanakkale'ye bu sene gidecek.
Kaç tane mermi düşüyor metrekareye? Yani oraya gidip de şehit olmamak imkansız yani.